Evet değerli dostlarım, bugün sizlerle beraber tere toplamaya geldik. Şöyle temiz bir yer bulduk. Buradan yemelik tere toplayacağız. Ekip sağlam, ekip arkadan geliyor. Evet, kahramanlarımız geliyor. <laughs> Kahramanlarımız geliyor. Evet.
Efendim.
Evet. Uğur bir ekip üyemiz, Mehmet ekip üyemiz. Emmoğlum da ekip üyemiz.
Bak abi şimdi kayadan taraftan it, nereden gidersen git.
Evet.
Bak bak ya mı ya?
Emmoğlum terliğiyle gelir böyle yerlere.
Yok bizim aldılar Emmoğlu.
<laughs>
Mustafa dedi ki ben oruç tutuyorum. İlle ben yapayım da vakit geçsin dedi. Tamam bizim. Kıramadım ne diyeyim ya.
Biz geçen sene de topladıydık sanki emmoğlum. Daha o iyi değildi ya. Şura temiz.
Nasıl iyi ya? İyi diyen olur mu ya? Sen ne yapıyorsun sen ya?
Çık çık çık.
Abi taş oynadı ne diyeyim?
Asım yeri kaçırdın. Aşırı yeri kaçırdın sen.
Şöyle Mehmet sana görüyor abi.
Uğur geçen sene sen de vardın değil mi tere toplarken?
Evet abi.
Evet.
Bunlar nereden geliyor?
Harun.
He?
Harun oradan da. Ne bileyim nereden geliyor bu?
O yukarıdan geliyor. Nereden geliyor adam buraya?
Evet. Hadi Uğur'cum görelim bakalım.
Onu yapalım mı Uğurcuğum?
Yağmur da bizi bekledi mübarek.
Burası şey, emmoğlu.
Bu gece 3 gün boyunca yoğun kar yağışı gösteriyor bu geceden.
Eski Hüseyin'in oradayız emmoğlu.
Bura nere mi oğlum?
Eski Hüseyin'in orası.
Eski Hüsnü'nün ora. Sarayan'ın ora mı?
Ha ha.
Tamam.
Vallahi yağmur yağdı. Ben dedim. Ben Mustafa'nın fikriyim.
Şura çok güzelmiş ya. Şura var ya.
Getir lan. Sen getir abi getir. Poşet getir.
Emmoğlu beklemeyek ya.
Şey.
Şu torbayı vereyim dur.
Numan.
Şurayı alıver. Şurayı. Bıçak olsa ben de şurayı alırdım ya.
Sen de şuraya gel lan.
Çağırdığın kızlar nereden olursa olmuş.
Hadi bakayım nasıl kesiliyor bir göster Mustafa. Bu işin
Yok ya. Hocam.
erbabısın ya. Temiz değil mi? Temiz temiz.
Temiz temiz. Böcek var mı Mustafa? Yok ya. Ufak tefek olur da önemli değil.
O da protein.
Emmoğlu ben yedim.
Evet.
Gayet güzeldi yani. Yok babandan attım Mustafa değil.
Mehmet'in Uğur'u da çekeyim ya.
Emmoğlu.
He?
İnanır mısın?
Güzel.
Böyle.
Cacık gibi değil mi?
Cacık gibi. Uğur araya verme tereyi.
Soğuk la.
Tertemiz tertemiz. Tohum al.
Oğlum işte var ya. Millet, millet. Millet Osman.
Elini kesme de Uğur.
Vallahi elime kaçırırım diye korkuyorum.
Güzelmiş ya. İdare eder. Şu ara güzel. Orayı alabilsek.
Dire.
Derin ama. Mehmet girsin oraya.
Ben girerim oraya şimdi. Bu da güzel ya. Azıcık şey zamanı geçer gibi olmuş da.
Geçme değil, bu mor olur Mehmet.
Ha, özelliği mi o?
Ayazdan sonra oldu mu yaprağı mor olur.
Ha. Yani kararımı belirtmem diye.
Yok yok, kararma. Bu böyle kakar.
Ha. He.
Tohum verene kadar yenir. Bu taze aslında taze olduğu için böyle.
İyi. Yağmur gelecek inşallah.
Şöyle tutacaksın değil mi? Alttan cilini değil. Hemen birleştiği yerden keseceksin.
Bir şey devam etsin de.
Vallahi itler havlıyor ama.
Bir de.
Aha şurada.
Tarih.
Mehmet. Mehmet'im şuraya al bak hele. Şura çok güzel ya. Şimdi yağmur gelmeden.
Hemen bir dakika yağmur gelecek ha.
Şura var ya. Şu ara çok güzel ya. He he.
Şurayım diyor. İyi boylu da.
Boylu ora.
Burayı da sen gelsen it Coşkun abi şuraya taştan.
He, şuralar emmi oldu.
Taşlara baksana.
Bak şuralar güzel bak.
Ha taşı ona ayarlamış herhalde ya.
Bura güzel bak.
Boylu da. Boylu da ha.
He.
Yok be ne güzel be.
Güzel güzel al da bak.
Aslı olacak hocam ya.
İnşallah.
Bak güzel emmi oğlum.
Ya mı?
He?
Kar yağışının aslı olacaktı.
Vallahi biz gelirken biraz şey yaptık, milleti kandırıyorlar diye de.
Temiz ya ya.
Hiçbir şey yok derede mi oğlum?
Tere gibi kokacak ya mı?
Tabi tabi. Şura biraz durgun yer ya. Biraz şey gibi de.
Ne yaptık ki?
Yine de temiz yani. Yok temiz temiz.
Ben size dedim bizim oğlum orada ne?
Hani poşete mi gittin?
Usta.
Ver MMA edeceğim ya.
Al şunu emmeme doldur biraz emmi.
Atın bunu. Bak şu beni çekiyor mu?
Çekiyorum emmi.
MM izleyecek mi şimdi?
He he izleyecek hadi. Emme sana kesiyor bak Coşkun yeğeni.
Ha eme bak vallahi suya düştüm bir de ha.
Ha. Vallahi su böreğini hak etti.
Suya düştüm eme. Sana çene edeceğim diye.
Oruç oruç.
Ha oruç ağzımıza çok temiz eme.
Oo, mis gibi emmoğlu. Mis gibi tere kokuyor vallahi.
Vallahi güzelmiş ya.
Güzel.
Keşke biraz erken geleydik.
Mustafa'nın pisliği. Ben dedim. Benim de yağ
Ya herkes suçu birbirine <laughs> atıyor. Hanginiz suçlu oğlum sizin lan?
Tükanın önünde dağıtırdı.
Vallahi hayrımıza oruçta.
Daha suya
Yo, emmi oğlum suya düştü ya. Mehmet'in orada güzelmiş.
Akşama.
Bura bana yeter abi.
Mehmet cilini çok alma Mehmet. Yukarıdan at bıçağını.
Mehmet'in bu kakalıyor ya.
Bak biraz derinden atıyor.
Nasıl kalkıyorum abi? Abi şu mavi şey
Çok çuval ya. Tavuk alıyor.
<laughs>
poşetleri senin, tamam mı?
Ne?
Mavi poşetleri.
He olur. Lan oğlum komşunun tavuğu komşuya kaz tükürmüş biliyor musun?
Ha, poşet ver abi.
Poşet getireyim ben, dur.
Tamam yok mu poşetin?
Su var.
Vereyim abi. Gördün ya arabaya poşet veriyorum diye.
İki tane hocaya verdim, bir de bu.
Birini doldurdum, bir de orada var sarı poşet.
Poşet yok da torba var.
Var mı hocam? Torbaya koy, bir şey olmaz ya.
Araba suyu arada ya.
Güzel ya, süzmez mi? Abi torba var, poşet yok mu?
Uğur abi bakkal almadın mı? Uğur abi sen bakkal poşet almadın mı?
He. He?
Poşet yok.
Yok.
Abi yağmur yağıyor gördün mü?
Ben videoyu kapatayım ya. Yağmur baya kameraya ıslatıyor. Herhalde gideriz biz de artık.
Ben zaten suya düştüm.
Emmi oğlum suya düştü.
Ya torba var bak gidiyorsanız.
Bu torba abi daha Allah'ını seversen.
Hadi kolay gelsin arkadaşlar.
Bak torbayı vur arabada.
Sağ ol emmoğlu. Allah razı olsun.
Ekibinen teremizi topladık. Biz tam arabaya bindik, yağmur durdu.
Bin.
Mustafa hocam nasıl? Memnun muyuz tereden?
Uğur niye saklanıyor?
Güzel.
Güzel değil mi? İyi mi teremiz? Kokmuyor değil mi?
Güzel güzel. Aslında kokan tere diye iyi olur.
Organik değil.
<laughs>
Organik değil, koku yok.
Şimdi bu tere gidecek. Eş, dost, akraba herkese dağılacak Ramazan boyunca. İnşallah herkes nasiplenecek. Hadi teşekkür ettik size arkadaşlar.
Hadi.
Sağ olun.
Sağ ol abi, sana da sağ ol.